Sizin beyler yani Volkan, Sergen, Emin, hatta bir de Yiğit. Geçen haftalardan hatırlarsınız o sağlam eleştiri yapan arkadaşımız var ya. Bunlar çıkmışlar, gezmişler. Ne gezmişler ne gezmişler. Haberiniz vardır herhalde.
Evet.
Evet.
Ha. Öyle ben başka yere gidiyorum diyen yok değil mi Alisa?
Yok.
Ha, herkes söyledi.
Var
Peki neler yaptıklarından haberiniz var mı?
Hayır.
Yok.
Aa.
Evet.
<laughs> Bak orası da benden sorulur.
Ne yapmışlar?
Volkan'ı bir güzel konuşturmuşlar, bir güzel konuşturmuşlar. Biz olsak o kadar yapamayız. Şiva hazır mısın?
Buluştular ya.
Hazırım.
Video çekmişler, Emin söylemişti.
Peki o zaman gelsin. Dördü bir arada. Bakalım beyler dışarıda Volkan'a neler yapmışlar.
Sen konuşuyorsun ya, yok programda ben Şiva'ya bunu yapacağım, ben Şiva'ya şunu yapacağım. Yapabilecek misin? Allah için doğruları söyle. Ben çünkü yapabileceğine inanmıyorum. Çünkü sen de durumu zor, yani zor. Biliyoruz bunu, arkadaşız hepimiz. Biliyoruz zorlanacaksın, yapamayacaksın yani. Sonradan üzüleceksin, Şiva da üzülecek.
Yani doğru bir şey söyleyeyim mi?
Yanlış bir tespit mi?
Yok, doğru söylüyorsun. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben orada aslında hani Şiva bir şey istiyor. Ben yaparım, ben ederim, ben şunu da yaparım, bunu yaparım dememin nedeni şu. Orada o kadar insan izliyor ve siz varsınız. Ben altta kalmamak için yapıyorum aslında. Ben onları gerçekten yapamam.
Oğlum bizim de durumumuz belli ama yalan söylemiyoruz ki. Ben yapamayacaksam yapamayacağım. Ya biliyorum sen şimdi gençsin, daha evli.
Ama
Bak ben evliyim mesela. Emin abi evli. Öyle değil mi Emin abi?
Evet.
Emin abi biz evliyiz ama sen evli değilsin. Sen bunları baştan vaatini, sözünü verirsen ileride çok sıkıntı yaşarsın.
Ama ben şunu alacağım, ben bunu alacağım, ben onun için her şeyi yaparım diyorsun. Çok güzel bir şey. İnşallah yaparsın. Ama olabilir dünya hali. Yarın öbür gün yapamazsan kız bu sefer yani üzülür.
Sen yanarsın. Aynen öyle.
Seni terk eder demiyorum, yanlış anlama. Üzülür ama ben olsam ben de üzülürüm. Biri bana dese ki şunu bunu yaparım.
Üzülür. Sen çok böyle aksatıyorsun işini, anladın mı? Hani bence gereğini zamanında yapman gerekiyor. Yanlış mı? Sen yapamayacaksın kanka, doğru değil mi? Ne olur söyle ya.
Şöyle açık kapı bırak.
yapamayacağım ya.
Olursa yaparız, olmazsa yapamayız.
Yani yapamayacağım da.
Bak geçen de ne dedin? Evliliği uzattınız biraz ister istemez değil mi nikahı?
Evet.
Bence uzatmayın abi. Hakikaten uzatma.
Çünkü Şiva'nın istekleri daha çok artacak.
Ama istekleri her geçen gün artıyor ki. Yani her geçen gün ben bir şey diyemiyorum. Hani her dediğine de evet diyorum. O da üzülmesin diye.
Tamam ama sen ne biliyor musun bunda?
Buna da
Sen direkt git nikah tarihi al, bu işi bitir.
İyi.
ben o isteklerimi yapamayacağım dersem ne diyecek?
Biz konuşalım, bizimkiler konuşsun Şiva'yla.
Biz Şiva'yla konuş.
Diyeyim bak böyle böyle.
Ha, Alice'ye, Zeynep'e söyledim.
Uzadıkça araya sıkıntı giriyor. Rabia abla bir şeyler diyor. Başka biri bir şeyler diyor.
Ya bir abla bir yandan yani ortalık karışıyor. Rabia abla zaten en başlı başına bir sıkıntı. Ama kadın bazıları doğruları söylüyor. Volkan senin yapamayacağın şeyleri söylüyor. Ama kadını da yanlış anlıyoruz bazen.
Ya Sultanım doğru söylüyor da işte.
Ben sen Şiva'yla otur konuş, siz bu işi uzatmayın. Vallahi uzattıkça çünkü kötüye gider.
Aynen öyle kardeşim. Sen dikkat et.
He seviyorsan ama diyorsan ki ben bu ilişkiyi kaldıramayacağım, kıza da yazık etme bence.
Yok seviyorum. Sevmekte sıkıntı yok da işte.
O zaman sevdiğinin arkasında dur, bitir bir an önce.
İstekleri beni şey yapıyor.
Şiva bak erkek arkadaşları nişanlına diyor ki bu işi fazla uzatma. Uzattıkça Şiva daha çok şey isteyecek. Sen gel hemen tarihi al bu işi bitirin.
Gerçekten.
Emin sen Gülden ve Ramazan bitmedi şimdi bizi mi ayırmaya çalıştın?
Abi doğru söylüyor.
Burada ayırmayla ne alakası var şimdi?
Hayır, o kamera hep elinde ya, herkes çekiyorsun.
O kamera Yiğit'te, bende değil. Yiğit çekiyor.
Kim çekti onu? Kim çekti onu?
Yiğit çekti.
Yiğit'in elinde. Benim şu an haberim oldu bu videodan.
Abi yalan söylemeyin Allah aşkına ya.
Ben biliyordum da Yiğit çekti.
Vallahi Yiğit çekmiş.
Niye söylemediniz abi?
Yiğit çekti, bana gönderdi, ben de buraya gönderdim.
Benim daha şu an haberim oldu.
Ya bırak Allah aşkına, nasıl haberiniz şimdi oldu Allah aşkına ya. Oraya oturmuşuz. Bir gün bir ayda yılda bir vakit geçiririz, orada onu yaptığınız yani doğru mu bir şey mi?
Ya ayda yılda bir vakit geçiriyoruz da bak ne güzel doğruları söyledin.
Ya doğru.
Biz de sana doğruları söyledik, doğru yolu gösterdik. Sen de bir an önce doğru yolu bul kardeşim. Yok onu yaparım, bunu yaparım, yalandan burada konuşuyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki niye öyle bir şey yapıyorsun?
Abi ayda yılda bir dışarı çıkmışız, orada muhabbet sohbet ediyoruz erkek erkeğe. Bunu çekip buraya koyup ya bir de buraya getirmişsiniz.
Ya Volkan ya.
Bir de diyor ki yeni haberim oldu. Ya yalan söylemeyin bari yerinde durun.
Ya sizin derdiniz, bak beyler
Var ya, hiçbir şey demiyorum.
Abi siz niye öyle bir şey yapıyorsunuz ben onu anlamadım ya.
bir şey söyleyeceğim. Sizin derdiniz Volkan, sizin derdiniz bu videonun nasıl çekildiği mi yoksa videonun içindeki konuşmalar mı?
He.
Ya
Konuşma.
Dikkat dağıtıyor Zahide Hanım.
konuşmalar önemli.
Dikkat dağıtıyor şu an.
Aynen öyle.
Bence de.
Konuşmasaydın.
Dikkat dağıtıyor aynen.
Yani konuşmasaydın sen de Şiva'dan ayrı kaldığın dakika Şiva'nın arkasından konuşacaksan.
Ben de şimdi bunu soracaktı Volkan.
Vallahi yok, inanamıyorum ya.
Sen bana söyleyemediğin bir şey mi var Volkan?
Abi işte.
Orada söylediklerini söyle şimdi. İsteklerini her şey yapamayacağını söyle artık.
Söyle.
Ya hayatım biz orada erkek erkeğe muhabbet ediyorduk. Hani ben böyle yani muhabbetin buralara geleceğini yani bilmiyordum bile yani.
Volki, sen bugün biz ne açıklama yapacak biliyorsun.
Aa, bir dakika, siz bir açıklama mı yapacaksınız bugün?
Evet, sürpriz vardı.
Benim niye haberim yok? Aa, sürpriziniz var.
Evet bizim sürprizimiz de vardı ya.
Sürprizinizle ne alaka?
Abi bunun yeri burada değildi ya. Gerçekten burada değildi ya. Ya bu yaptığınız gerçekten.
Yiğit.
Ya ne Yiğit abi, bırak Yiğit.
Biz yapmadık. Yiğit çekti abi şey.
Yiğit Yiğit deyip durmayın Allah aşkına ya.
Volkan, şu an sen Şiva'ya hesap vermek zorundasın. Kim çekti, kim attı bunları geç.
Aynen öyle.
Kanıtı vermişsin. Şu an sen de Ramazan gibisin yani. Yapıyorsun, yapıyorsun. Abi bunu kim çekti? Abi siz de çektirmeseydiniz o zaman, konuşmasaydınız.
Abi ben Zeynep ben nereden bileyim biz
Volkan.
Sen burada ne diyorsan onun arkasında dursaydın.
orada.
Şimdi niye burada kıvırmaya çalışıyorsun? Söylediysen söyledim de, eğer isteklerini yerine getirebiliyorsan getir, getiremiyorsan da dürüstçe burada herkesin önünde ben getiremiyorum de.
Bravo Zeynep abla.
Zaten Volkan kötü bir şey değil mi ki? Sen niye burada suçluluk hissediyorsun?
Abi ben suçluluk hissetmiyorum. Benim bir durum yok Şiva'ya karşı. Benim sizin yaptığınız beni şaşırttı.
Hayır, sen kötü bir şey mi dedin orada?
Nasıl bir durum yok? Bir dakika, nasıl bir durum yok diyor ya, ben şu isteklerin hepsini yapamayacağım galiba diyor.
Volkan.
E söyle burada da o zaman yüzüne.
Söyle.
Tamam o olabilir. Ben söyledim zaten.
Volkan. Kimse açıklama yapma, bana cevap ver.
Hayatım ben zaten söyledim. Ben dedim ki dünya turuna çıkacağız dedim. Sen bu kadar istek yapınca ben dünya turunu iptal ettim.
Açıklama yapman gereken benim sadece şimdi.
Hayatım bak diyorum ya. Dünya turunu yapacaktık. Sen o kadar istek yapınca ben dünya turunu iptal ettim. Yapamam dedim. Sen bu kadar istek yapınca ben de bazı şeylere kısıyorum. Ben orada çok yanlış bir şey konuşmadım.
Sana hiç yakıştırmadım. Şimdi aynı Ramazan oldun. Her yerde Gül'den kötü söyledin.
Tam Ramazan...
Tamam, bitti. Söylemek istemiyorsun herhalde.
Sen Ramazan'la ne alakası var şimdi? O nereden çıktı?
Haklı kız.
Onların olayı çok farklı. Onu unut yani. Onun bizle bir alakası yok ki. Biz burada kimseye güvenemeyecek miyiz?
Vallahi haklısın Şiva.
Biz orada dışarı çıkmışız. Ayda yılda bir muhabbet sohbet edelim. Gelip çekip buraya koyuyorsunuz.
Konuyu saptırma.
Aynen.
Konuyu saptırma.
Hayır, bak bugün sürpriz var. Büyük bir şey açıklama yapacaktık biz. Ve sen benim arkamdan konuşuyorsun.
Hayatım arkamdan konuşmadım. Ben bunu sana da söylüyorum. Dün de söyledim zaten. Ben yapamam dedim onu. Bazı şeylerden kısmamız lazım. Ben dünya turunu yaparız dedim. Sen bu kadar istek yapınca ben onu vazgeçtim.
Hayır, neden kısıyoruz?
Hayatım yok ki kısıyoruz. Olsa ben niye yapmayayım?
Neyi yapamayacak ki?
Hayatım nasıl yapayım? Dünya turu diyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun. Onların hepsi bir para, bir şey yani. Öyle kolay şeyler değil. Bunların hepsi bir masrafı, bir şeyi var yani. Dünya turuna çıkmak öyle kolay mı?
Dünya tur yarın çıkmayacaktık zaten.
Hayatım o zaman bir şeylerden kısacaksın. Ya evden kısacaksın, ya zevkinden kısacaksın, bir yerden kısacaksın.
O zaman arkamdan ağlama Volkan.
Nasıl ağlamayayım? O farklı bir şey. Onu niye katıyorsun? Ben sevdiğimden ağlıyorum.
Söyledim.
Veriyor veriyor gidiyor arkadaşlarına yapamayacağımı söylüyor. Ben konuşunca burada kötü oldum.
Ona açık açık kendi
Ama olmaz, bu kızın da bir gururu var.
tabii.
Ben şimdi Şiva'ya hak verdim. Ben burada niye diyordum Volkan?
Onun yüzüne söylemesi lazım.
Hayır, ben Volkan'a ne diyordum? Alamazsın, yapamazsın oğlum, şöyle oğlum, böyle oğlum. Sen karışma anne, sen karışma süt anne, bilmem ne. Şimdi bak.
Şimdi ağlama.
Valla burada Şiva haklı yani. Volkan'ın yaptığı çok büyük ne derler bilmem ama çok ayıp etmiş yani gerçekten.
Vallahi Zeynep bir şey diyeyim mi? Sadece Volkan suçlu değil burada. Burada suçlu olan Sergen de.
Hayır ama bak Alisa çekmeyi bırak, hayır çekmeyi bırak.
Bak Sergen nasıl gaza getiriyor.
Gaza getirmek değil ki Volkan kendi dökülmüş. Bak onlar orada dertleşmiş, yapamayacaksan bir şey ben burada yaparım ederim deme.
Dökülmüş de.
Hiçbir yerde deme.
Hayır ben
Yapamıyorsan benim bunları yapacak gücüm yok de. Şiva'nın da şey yapmasın böyle heveslendirmesin.
tamam sen de haklısın ama
Bak şimdi ne oldu? Öğrendi videoda Şiva'nın hayalleri yıkıldı.
doğru. Sen haklısın ama ben Sergen'e de kızıyorum.
Yani
Mesela kendisi uygulayamadığı şeyleri niye başkasına anlatıp da bunu bunu yaptı? Kendisi mesela annesine karşı öyle bir şeyler hiç yapamıyor.
ha, tabii oradan da haklısın.
Korkuyor.
Aynen doğru söylüyorsun.
Ya Volkan'a söylüyor ya gaza getiriyor Volkan'ı ama kendisi de aynı şeyleri yapamıyor hiç.
Evet doğru. Ama Volkan şey yani ayıp etti.
Bak hazır konu açılmışken, bunlar burada konuşuluyorken sen yapacaklarını veya yapamayacaklarını tam şu anda söylemen gerekiyordu. Çok yanlış yapıyorsun. Yanlış mıyım Emin abi?
Aynen.
Nasıl yani?
Sen burada biz sana niye pas at, biz seninle niye konuşuyoruz?
Bize söylediklerini
Yapıp yapamayacağını söyledi. Sen diyorsun ki bize videoyu siz çektiniz, video çektiniz.
saçma.
Videoyu kim çekmiş gördün?
Sen şu an yapacaklarını ve yapamayacaklarını şu an söylemen lazım.
Aynen.
Geç kalıyorsun. Her şey burada belli olsun. Bak yanlış yapıyorsun. Şimdi her şeyi söyleme zamanı.
Videoya takıldın kaldın.
Videoyu geç. Şu an her şeyi söyleme zamanı. Hazır çıkmışken bunlar konuşuluyorken yap gerekeni. Beni uğraştırma bak. Ben sana öğüt vermeye çalışıyorum. İyiliğini istiyorum. Tamam mı kardeşim?
Yapabildiğini söyle ki bir an önce evlen, bak işine gücüne.
Hata yapıyorsun.
Volkan, benden sana abla tavsiyesi, yapabileceksen söyle. Yapamayacaksan asla girme o işin içine. Oğluma söyler gibi söylüyorum sana.
Çok sağ olun Zahide Hanım.
Peki siz olsaydınız ne yapardınız ya da sizin eşleriniz size tutamayacağı sözler veriyor mu? Mesela kayınvalidenizle yaşıyorsunuz da her sene bu sene gideceğim diyor ama gitmiyorsunuz. Var mı böyle bir şey hayatınızda ya da buna benzer şeyler? Hadi yazın bana. Zahide Yetiş ATV sayfasında bekliyorum. Şimdi Sema'nın böreği kaldı ya. Böreğinin birini Zeynep'le beraber açacaklar.
Ezeli rakibimle.
Hadi bakalım hangisi daha güzel açacak? Bu arada tabii şarkılar, türküler. Ay biraz keyfimiz yerine gelsin vallahi Allah aşkına.
Gökhan, bugün seni ben gene evde unutmuşum. Niye sesin çıkmıyor hiç?
Neyi evde unutmuşsun?
Gökhan'ı gene şarkı söylemiyor.
Nasıl ya?
Normalde adam elin sesi durmaz. Şimdi hiçbir şey söylemiyor.
Hadi ortaya geçelim de orada söyletiriz ona. Hadi bakalım hazırlayın arkadaşlar, ortaya geliyoruz.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.